Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlerle Biyotik Yayınları'nın çıkarmış olduğu T Y T Biyoloji ve A Y T Biyoloji soru bankalarını inceleyeceğiz gençler. Direkt sorulara geçelim. İki kitabı birden inceleyeceğim. Arkadaşlar kitap çok zor değil. Böyle konulara çalıştıysanız, konuları biliyorsanız sizi çok zorlamaz. Ama biyoloji için zaten ben öyle çok zor kaynakları sevmiyorum. Yani fizik olsa matematik olsa severim de. Biyoloji için ben çok sevmiyorum böyle zor kaynakları. Hani bu alınıp çözülebilir bence. Böyle orta seviye sorular da var. Zorlayabilecek sorular da var aslında ama genel itibariyle kolay. Konuyu biliyorsan, çalıştıysan, konu anlatımını güzelce çalıştıysan yaparsın. Fazla sizi zorlama. Zaten sorular kısa gördüğünüz gibi. Hemen böyle konuyu öğrendikten sonra pratik yaparsınız. Ezberler falan daha çok aklınızda kalır. Yani bence biyoloji için böyle kolay bir kitap, orta seviye bir kitap olması lazım. Bazı çok zor kitaplar oluyor, böyle çok detay oluyor, anlamıyorsun. Bence böyle daha iyi gençler. Biyotik Yayınları çıkarmış olduğu ikinci ünite hücre. Bu kitap gençler iki bin yirmi iki basım olması lazım. Aynen. otuz liraya almıştım o zamanlar. Şu an kaç bilmiyorum hiç. yüz elli yüz civarı yine olabilir büyük ihtimal. İnce bile olsa. Yine böyle biyoloji için bu şekilde kolay bir kitap bence olmalı. Zaten çok vaktinizi almaz gençler. Konuyu öğrendikten sonra hemen hızlı hızlı geçersiniz. Gördüğünüz gibi sorular uzun değil. Direkt bilgi işaretle şeklinde. Soruların yaklaşık yarısından çoğunu göstereceğim gençler. Biraz hızlı geçiyorum. İki kitap birden inceleyeceğim için. Sorular zor değil gençler. Yine sayfaları biraz ikişer üçer atlıyorum ama aşağı yukarı anlamışsınızdır gençler. Kalıtım var. Kalıtımı ben en son çalışmıştım. A Y T'yi bitirdikten sonra hatta çalışmıştım. Şu an unuttum ama tabii hatırlamıyorum. Bir sene geçti. Ekosistem zaten en kolay konu. Diğer konulara göre daha rahat. T Y T'si bu şekilde gençler. Bir de A Y T'sine bakalım. A Y T biyoloji de yine aynı şekilde. Sizi böyle fazla zorlamaz. Tabii A Y T T Y T'ye göre daha zor biyoloji. Daha bilgi ağırlıklı. Yine de gençler biliyorsan konuyu seni çok zorlamaz bu biyotik yayınları ama bence daha iyi. Hemen böyle pratik yaptırır. Ezberinizi falan tazeler.
Güzel bence, faydalı olur gençler. Benim sevdiğim bir yayındı. Konu öğrendikten sonra ilk çözdüğüm kitap buydu. Daha sonra zorlara falan geçiyordum. Bilgi sarmada falan geçiyordum gençler. Mesela bilgi sarmada zorlayacağım diye saçma sorular da olabiliyordu yani. Burada ben çok öyle bir şeye denk gelmedim. Genelde öğretilen kadar soruyordu. Yani sınavda zaten öyle o tür zor sorular çıkmadı. A Y T biyoloji ben sevmezdim hiç. Hala da sevmiyorum ama işte sınavda fulllemiştim gençler. O kadar da kasmayın yani. Fizik matematik için ama bence zorlanabilir. Güzeldir. Ama biyoloji için ben gerek görmüyorum fazla. Sistemler on birinci sınıf gençler. Bu şekilde aşağı yukarı anlamışsınızdır zaten. Zaten sorular uzun değil. Hepsini de göstermeyeyim gençler. Enerji dönüşümleri en zor konuydu bence. Konuyu çalışırken bile unutuyordum. Şu an zaten hiç hatırlamıyoruz zaten. Hücresel solunum, fotosentez, bitki biyolojisi gençler. Bitki biyolojisi de yine çok zor değil bence. Halledersiniz. A Y T biyolojisi de bu şekilde gençler. Biyotik yayınlarının. Bence güzel, çözülür. Yine ekolojinin devamı burada. Bu şekilde gençler. Umarım açıklayıcı olmuştur. Sonraki videolarda görüşmek üzere gençler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.